Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Derdinize derman mı arıyorsunuz? Bakın size mübarek Ramazan-ı Şerif ayının bu güzel cumasında arşı titreten dua diye bilinen muazzam bir duayı öğreteyim İnşallah. Gelin bu duaya amin deyin inşallah. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Gunyetü't Talibin eserinde yer alan bir dua. Her derdin şifaya kavuşması, her sıkıntının bitmesi, problemlerin aşılması için, dertlere derman için okuyabileceğimiz, hele hele gündüzü ayrı güzel, gecesi ayrı güzel bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te ve Ramazan-ı Şerif'in içerisine altın kolye gibi takılmış Peygamberimizin hadisi şeriflerinde dualar reddolunmaz diye müjde verdiği mübarek Cuma'da okuyabileceğimiz bir duadan bahsedeceğim. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu duaların bereketinden nasibimizi almayı inşallah unutmayalım can kardeşlerim. Sevgili dostlar, bu duayı istediğiniz zaman okuyabilirsiniz. Gündüz, gece, sabah, akşam. Özellikle cuma neden seçtim ben? Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki, cuma günü öyle bir an vardır ki o ana denk gelen duaları Allahu Teala geri çevirmez. Şimdi arkadaşlar bu duayı şöyle niyet alarak okuyalım. Ya Rabbi sen yerin ve göğün sahibisin. Dertlerime derman ol ya Rabbi. Kapılarını bana aç ya Rabbi. Benim kilitli kapılarımı, benim bütün kapalı kapılarımı da sen açıver ya Rabbi. Rahmetinle, bereketinle, inayetinle, fazlından beni mahrum etme ya Rabbi. Senin her şeye gücün yeter Allah'ım diyelim. Ardından da şu mübarek duayı kardeşler gelin beraber okuyalım. Ben okuyayım, siz de amin deyin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke ya alimel hafiyyat ve ya menis semâ'u bi kudratihi mebniyye ve ya menil ardu bi'izzetihi medhiyye ve ya meniş şemsu vel kameru bi nuri celalihi müşrikat ve mudiyye ve ya mukbilen ala kulli nefsin mu'minetin zekiyye ve ya musekkine ru'bil haifine ve ehli takiyye Ve ya men havaicul halqi indehu makdiyye. Ya men necca Yusuf'e min rikkil ubudiyye. Ya men leysa lehu bevvabun yunadi ve la sahibun yugaşşa ve la vezirun yu'ti ve la gayruhu rabbun yud'a ve la yezdadu ala kethretil havaici illa keramen ve cuda. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve a'tini su'li inneke ala kulli şeyin kadir. Ey gizlileri bilen, ey gökyüzünü kudretiyle inşa eden, ey yeryüzünü izzetiyle döşeyen, ey güneş ve ayın celalinin nuruyla parladığı Rabbim, ey iman etmiş ve arınmış her kula yönelen, ey korkanların korkusunu gideren, ey tüm ihtiyaçları karşılayan, ey Yusuf'u kölelikten kurtaran, ey kendisinden başka duaları kabul eden kimse bulunmayan, ey cömertliği sınırsız olan Allah'ım, senden diliyorum ya Rabbi. Efendimiz'e, onun pak aline, ashabına salat ve selam eyle. Ya Rabbi isteğimi kabul buyur. Sen her şeye gücü yetensin. Amin. Sen de yorumlara amin yazıp bu duaya ortak olabilirsin. İnşallah. Bu bir. Bu duayı okuyoruz değerli kardeşlerim. İkincisi de sevgili dostlar, sıkıntılarımızın bitmesi için dünyalık ya da manevi dertlerimizin, maddi sıkıntılarımızın, manevi problemlerimizin, ailevi dertlerimizin vesaire bitmesi, gitmesi, izale olması için üzerinizde taşıyabileceğiniz bir dua var hocam. Allahu Teala'nın İdris peygamberimize öğrettiği 40 tane duadır bu. O 40 duanın özellikle 3. ve 15. ismini diyor bir insan, bir kişi yazıp üzerinde taşısa, bak şöyle göstereyim yakından size. Bunun bir dua kolyesini yaptırdım ben. 3. isim ve 15. isim. Biri ön yüzünde, biri arka yüzünde. Kırmızı akik taşına yazdık bu duaları. Peygamberimizin akik taşı ile ilgili müjdesi var çünkü. Hadisi şerif var. Hakkında hadisi şerif olan tek doğal taş akik taşıdır. Etrafı da çerçevesi 925 ayar gümüş. Diyor ki hocam bu dualardan birisinin fazileti hakkında bütün borçtan, maddi sıkıntılardan kurtulma duası. Bir insan diyor çok borca düşse, kimse ona yardım etmese, borcunu ödemeye gücü yetmese, bu duayla meşgul olsun. Allah Teala ona öyle kapılar açar ki borcunu ödettirir. Hatta etrafındaki ihtiyaç sahibi insanlara yardım edecek seviyeye gelir.
Diğer dua ile alakalı da hocam, birisi maddi sıkıntılar. Zenginlik için, bereket için. Diğeri de mesela kötü huyu olan, kötü ahlakı olan, kötü alışkanlığı olan, kötü çevrelere takılan, efendim kötü enerjilerden etkileniyorum, yıldızım düşük, negatif enerjiler beni boğuyor diyen, hayatım alt üst oluyor diyen, kısmetim bağlı, nasipsizlik var, bereketsizlik var diyenler, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı, ne bileyim karı koca arasında problem, çocuklarla problem, işiyle problem, manevi problemler, aklına ne geliyorsa yani. Genel bir korunma duasından bahsediyoruz burada. Kolyenin ön yüzünde ve arka yüzünde. Muazzam iki dua. Erkek, kadın, herkes üzerinde taşıyabilir hocam bu duaları. İhmal etmeyin. Ben de istiyorum, ben de bu dualara talibim diyenler ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın. İstifade edin. Ben de bu kolyeyi size göndereyim. Kolye ile beraber de hediyelerim var. Bir kucak hediye göndereceğim size. Arkadaşlar <coughs> şöyle söyleyeyim. Bu dua kitabı 208 sayfa. İçinde hayatınız boyunca okuyacağınız dualar var. Birçoğunu benim YouTube sayfamda falan anlattığım, radyolarda, televizyonlarda anlattığım çok önemli, sırrı, çok büyük dualar. Bedava gönderiyorum. Şu kitaba 500 lira desem yeridir ha. Samimi söylüyorum bak. O kadar kıymetli. Ama bedava gönderiyorum. Hediye ediyorum size. 3 tane dua afişi hazırlattırdım. Bunları da hediye ediyorum. Bir tanesi İdris Peygamber'in 40 duası. Kolyedeki iki duanın devamı olan. Onlar da bu duaların içinde. Kolyedeki dualar. Evinize asın bereket. İş yerinize asın bereket. Büyük fayda görürsünüz. İkincisi Hilye-i Şerif. Efendimizin hilyesi bir evde bulunmasının bile çok büyük bereket olduğu söyleniyor. Hilye-i Şerif'in bulunduğu yere hiçbir kötülük yaklaşamaz. Hiçbir kötü insan yaklaşamaz. Hiçbir kişi oraya bir kötülük yaptıramaz. Sihir, büyü bir şey yapmaya kalksın tutmaz. Varsa etkisiz hale gelir. Çok nazara geliyorum diyen, çok göz değiyor diyen, ailevi problemler bitmiyor diyen, sebepsiz tartışmalar bitmiyor, yuvam yıkılmak üzere diyen nice insanlara Hilye-i Şerif ve Hizbul Masun duasını evinizde bulundurun dedim. Şimdi bana dua ediyorlar, biliyor musun? Bu iki duadan size de gönderiyorum. Bu da İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı Hizbul Masun. Büyük korunma duası bu. <coughs> 3 tane dua afişini de size ulaştırıyorum. Dua kitabını da gönderiyorum. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana hızlı bir şekilde ulaşın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.